Kaza Selçuklu ilçesi Beyşehir Caddesi üzerinde bulunan Şefikcan Alt Geçidi girişinde yaşandı. İddialara göre kırk dört yaşındaki Ayşen S. ilerideki yaya üst geçidi ve trafik ışıklarına yürümemek için akan trafiğe rağmen çevre yolu üzerinden karşıya geçmeye çalıştı. Şerife A idaresindeki otomobil Ayşen S'yi fark ederek ani fren yaptı. Arkadan gelen Abdullah A yönetimindeki ticari araç takip mesafesini korumadığı için duramayarak öndeki otomobile, ardından da Ayşen S'ye çarptı. Kazanın ardından olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıyı Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırdı. Kazada ağır yaralanan Ayşen S'ye yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kaza an be an çevredeki güvenlik kameralarına yansırken yetkililer vatandaşları hem kendi canlarını hem de diğer sürücü ve yayaların canlarını tehlikeye atmamaları için yaya geçitleri ve trafik ışık ve işaretlerini kullanmaya azami özen göstermelerini istedi.